Herkese merhaba. Kırık O B P nedir? Y K S sonuçlarında sınav puanına ek olarak e, okullardan orta öğretim başarı durumuna göre puan gelmektedir. E, en düşük otuz, en yüksek altmış puan olacak şekilde e, sınav puanına ek olarak e, bu puanlar eklenmektedir. Kırık O B P dediğimiz durumda ise bu okuldan gelecek puanlar yarı yarıya düşmektedir. Yani e, normalde elli puan geliyorsa öğrenciye, kırık O B P durumunda ise yirmi beş puan gelmektedir. Peki, peki hangi durumlarda bu kırık O B P durumu e, yaşanmaktadır? Diyelim e, bu yıl tercih yaptınız, bir üniversiteye yerleştiniz. Sonrasında ise gitmekten vazgeçtiniz. E, bir sonraki yıl tekrar başvuru yapacağınız zaman kırık O B P durumu yaşanacaktır. Ya da e, üniversite okuyorsunuz, tekrar sınava girmeye karar verdiniz. E, o tercih yapacağınız e, zamanda ise yine üniversite okurken tercih yapacağınız durumda kırık O B P durumu tekrardan yaşanacaktır. elli puan tekrar yirmi beş puana inecektir. Hangi durumlarda kırık O B P olmaz? Diyelim bu yıl e, tercih yaptınız ve herhangi bir yere yerleşemediniz. Bir sonraki yıl tekrar tercih yapacağınız zaman kırık O B P durumu yaşanmaz. Çünkü herhangi bir üniversiteye, bölüme yerleşmediğiniz için puanınızda bir düşme olmaz. Neden önemli kırık O B P? E, sınava her yıl on binlerce, yüz binlerce kişi giriyor ve burada bir puan bile aslında önemli. Sıralamalarda büyük bir fark yaratıyor. Kırık O B P durumu bu yüzden e, sınav sonuçlarında etkili oluyor. Öte yandan daha çok çalışıp daha çok net çıkartarak da bu durum telafi de edilebilir. Telafi edilemeyecek bir durum değil bence. Burada son kararı size bırakıyorum. Y K S sürecinde, tercih döneminde kısa kısa videolar paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalabilirsiniz.